Merhaba arkadaşlar, bugün resim yapıyoruz. Kuromi.
Yeah! Buğra da yapıyor bakın arkadaşlar. Buğra ne yapıyorsun oğlum? Resim yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Aa, Buğra ne yapmış? Güneş yapmış, bulut yapmış. Ama tabii ki de ben yardım ettim. Buğra yapamaz. <laughs> Evet.
Ya.
Evet. Buğra çiziyor bir şeyler. Ama onları çıkarmadan yapalım. Bakın çiziyor. Aysima da burada Kuromi ile My Melody boyamış. Kelebek, bulut ve güneş görüyorsunuz. Ay, Buğra'nın kağıdında.
Bu arada arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu boyayı Esra ablam vermişti ama ben onda şeyler vardı. Ama ben onları dolabıma yapıştırdım. Ama geçen şunu da ben yaptım.
Çok güzel.
Bu da güzel.
Hadi bir şeyler yap Buğra. Yap. Mavi boyayla. <laughs>
Sarı. Kırmızı. Kırmadı.
Oğlum.
Kırmızı.
Aysima ne yapıyor?
Güneş.
Güneş. Aysima güneş çekiyor.
Bak.
Güneş olduğuna emin miyiz? Çiçek mi yapıyorsun yoksa?
Hayır, güneş.
Güneş.
Yukarıda ya.
Bu nasıl güneş? Kızım çiçeğe benzedi.
Anne ne yapayım?
<laughs>
Sadece böyle yapabiliyorum.
Evet arkadaşlar, ben de oradan burada süt içiyorum. Bakın. Süt, bağlı süt içiyorum çünkü öksürüğüm bir türlü geçmedi.
Anne ben de istiyorum.
Grip olmuşum.
Buğra. Anne Buğra hastalığı geçti mi?
Buğra da aynı, ben de aynıyım Buğra. Bize nereden geldiğini hiçbir şekilde bilmiyorum.
Ben de hastayım arkadaşlar.
Neyse öyle işte arkadaşlar. Siz de o sırada ne yapıyorsunuz?
Ay ay ay. Ay ay ay.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Ay ay ay.
Aysima mavi istiyor çocuklar. <clears throat>
Ay ay ay.
Mavi koyacakmış yerine.
Ay ay ay. Allah. Kim? Allah. Alamıyorum. Ay Allah.
Alsın alsın Buğra alsın. Alsın Buğra.
Allah.
Buğra ver ver ver. Ağlama ağlama ağlama. Verecek verecek. Ama boyuyor ya oğlum. Boyuyor ya, ondan alıyor.
Boyuyorum.
Vermek istemiyor. Bütün renkler Buğra'nın olsun. <laughs>
Yani.
Buğra da ablasına bakıyor bir yandan. Bir yandan da boyaları elinde bırakmıyor. Boyaları korumaya çalışıyor. <laughs> Koruma altına almış boyaları. Aysima çimen yapıyor. My Melody ile Kuromi'nin yanına.
Arkadaşlar şurasını hemen şıkır kestim. Pastel boya.
Evet arkadaşlar bakıyorsunuz buradaki My Melody. Yanında kuş var. Başka ne varmış? Sayfalarda gösteriyoruz. Burada yine My Melody var.
Anne.
Burada Kuromi var. Değil mi? Kuromi şu. Sonra burada ne var? My Melody ile bir fare var. Burada da Kuromi var.
Bu kadar.
Çevir bu kadar mı? Başka yok mu? Var sanki daha sayfa. Var mı?
Allah. Evet var.
Açamadım. Dur, iki daha var. Bunun içinde var. Açamadım.
Dur ben açayım.
Aç, yapışmış.
Evet. Aa, burada daha tatlı. Aa, bunun aynısından.